Cumali alo. Hoş geldin diyelim yeni gelenlere. Çay ver oğlum, ikram et. Bunda dört tane aratmış var. Bir girelim bakayım. Ama bu on iki dakika bize yetmez. Yani bu iyi gibi ya. Aa, Sim Savaş. Unuttu yine. <laughs> Anam. Oğlum harbiden ya. Ya şu an önümde portakal var, bir de fıstık var. Acaba hangisini yesem B on iki artar? Oğlum beyler bakın, savaşa girmeden ya. Hemen şeydeyken vermek lazım. Bu arada uçağımız full. Ee, yeni aldık ama full. Onun artık muhabbetini biliyorsunuz değil mi? Süleyman sana uykusuzluk yaramıyor. Yavuz neden biliyor musun? Bütün sorun kimde bak? Bütün sorunu sana söylüyorum. Bütün sorun şunda bak. Bak kediye bak. Kediyi gördün mü? Bütün sorun bunda. Gece beni uyutmuyor. Sürekli geliyor suratıma miyavlıyor. Ne bileyim sağa sola dönüyor. Üstümde yatıyor. Sürekli uykusuzum. Zenciyi odadan atmamız lazım. Aziz Selim hoş geldin. Oyunun ismi War Thunder dostum. Vallahi Cafer üç tane benim için çok iyi bir rakam. Demek ki uçaklar kötüymüş. O yüzden oynayamıyoruz yani. Kediyle de bahane uydurmazsın be abi. E kardeşim bahane uydurmada benim gibi olmak lazım. Yani gayet başarılı uyduruyorum yani şu an. Yalan yok. Şimdi kediyi ayrı odaya kapatıp da kapıyı üstüme çektiğim zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ağlama sesi çıkartıyor resmen böyle. Yani kapının oradan aç kapıyı. Miu. Sürekli. Sonra acıyıp geri alıyorum içeriye. Lan o kim ha? Evet evet bu güzel evet. Lokla buna. İki. İki geliyor, iki geliyor say. İki geldi. Üç geliyor, üç geliyor, üç geliyor. Üç geliyor. Hadi oğlum. Üç geldi. İyi düşer o, düşer o. Motordan hasar almış. Üç geldi. Oh! <laughs> Lan ben artık jet savaşçısıyım ya.
Lan dört kill aldım. Ben bir halk kahramanıyım şu an. Jet Süleyman, Jet Fazıl. <laughs> Oğlum. Lan Süleyman ne yapıyorsun ya? Beyler bundan sonra kanalın ismini değiştiriyoruz. Jet Süleyman. Bu da öldü. Bir şey diyeceğim, bu da öldü. Ana. Vallahi o da öldü. Vallahi o da öldü. beşi aldım ya lan. Süpersonik Süleyman. <laughs> Beyler ben alıştım. Vallahi alıştım ben bu işe. Şu K S'yi almayın. Lütfen K S yapmayın. K S yapmayın. Oh çok güzel. Oğlum beş kill aldım ya lan. Yeah. Vallahi beş kill aldık. Yok beyler ben şu an inanamıyorum ya. Ben şu an... Eh. Chat ne diyor görüşürüz karşım, ben ee, şok şu an. Oğlum biz beş kill ile top tier jet savaşında şu an birinciyiz. Bu bir rüya. <laughs> Bu bir rüya gerçekten. Allah Allah. Kendini hafife alma Süleyman. Murat abi inanılmaz. Şu an oturdum skora bakıyorum. Hatta bir bir de fıstık atayım ağzıma şöyle.